Gerek var mıydı ya böyle bir şeye?
Nasıl?
Kestaneyi de oydu buydu. Ha? Ha baba? Gerek var mıydı böyle bir şeye? Adam bir de diyor ki ofisime gelirsiniz. Kliniğim de demiyor. Ya vallahi bravo. İnce ince her detayı düşünmüş yazmışsınız. Bravo size.
Yanlış anlıyorsun kızım, öyle şey mi olur?
Gerçekten yanlış anladın.
Ya baba neyi yanlış anlayacağım ya? Siz çocuk mu kandırıyorsunuz? Ben anlamadım ki. Aptal mı zannediyorsunuz siz beni?
Olur mu? Estağfurullah. Gerçekten yanlış anladın.
Hayır ne düşündünüz? Ha? Ne planlıyordunuz böyle bir araya gelip beni tımarhaneye tıktırmayı mı planlıyordunuz baba?
Olur mu kızım öyle şey?
Olur mu öyle şey?
Ya bravo sana ya. Bravo, sen hala Güzide Hanım'la birlik olup benim arkamdan iş mi çeviriyorsun baba? Ama hiç gerek yok ki. Bütün bunlara hiç gerek yoktu. Yani arkamdan böyle pis oyunlar çevirmenize hiç gerek yoktu. Merak etmeyin. Size gerek yok. Ben kendim giderim.
İpek yapma kızım. İpek kızım. İpek kızım 5 dakika gelebilir miyim?
Gel baba gel. Ev senin nasıl olsa gel.
İpek kızım ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kızım?
Ne istiyorsanız onu, ne istiyorsanız onu yapıyorum baba. Ayağınızın altından çekiliyorum işte, siz de bunu istemiyor muydunuz?
Kızım bir sakinleş. Bir konuşalım yavrum, bir dur.
Ya ne konuşacağız ya? Ne konuşabiliriz? Sen konuşacak bir şey mi bıraktın? Ha? Sen benim babamsın, benim. Sen gidip o kadının aklına nasıl uyarsın ya?
İpek kızım bir sakinleşsen var ya, bir aklı selim düşünsen, hiçbir şeyin düşündüğün gibi olmadığını anlayacaksın yavrum, emin ol bundan.
Ya tabii tabii. Azra gibi siz de buldunuz ya zaafımı. Saldırın bana.
Kızım kimse sana saldırmıyor. Biz senin düşmanın mıyız? Yapma.
Evet baba. Evet Güzide benim düşmanım. Ya sen bunu nasıl göremiyorsun ya? Sen bu kadını ne yapmaya çalıştın hala anlamadın mı baba? Seni benden koparmaya çalışıyor. Seni benden ayırmaya çalışıyor. Annemde de aynısını yapmıştı. Başarılı oldu da. Kopardı bizi, böyle dağıttı bizi, parçaladı işte ama hala doymadı. Yetmiyor, yetmeyecek, beni de koparacak senden.
Yapma kızım. Kızım böyle değil. Değil kızım, yapma. Yapma kızım, gitme.
Bırak baba, bırak, benim yüzümü bile göremeyeceksin. Sen Güzide'nle mutlu ol, ben gidiyorum.
Gitme.
Bırak, bırak gideceğim.
Yapma yavrum, gitme lütfen yavrum, yapma.
Bırak, bırak. Baba bırak.
Kızım, kızım bir dur, bir sakin ol.
Bırak beni, gideceğim.
Ah kızım. Yapma kızım. Dayanamam ben gidersen yavrum, yapma. Yapma kızım, yapma.
Pardon. Pardon. Trafik kazasında yaralananlar. Neredeler?
Siz yakını mısınız?
Evet, neredeler? Görebilir miyim hemen? Müdahale mi ediliyor? Yoğun bakımdalar mı? Neredeler?
Buyurun oturun.
Yok yok yok, hemen göreyim ne olur. Neredeler? Siz söyleyin hemen ben gidip bir göreyim.
Maalesef ikisini de kaybettik. Başınız sağ olsun. Çok üzgünüm. Geldiklerinde ikisinin de durumu ağırdı. Doktorlarım sizi bilgilendirecek.
Ne?
Buyurun hanımefendi. Buyurun.
Kaybettik mi? Öldü. Öldü mü? Öldü.
Evet, hastanedeyim. Oylum. Oylum.
Videoyu görünce sen de üzüldün. Üzüldüm, biliyorum. Ben de üzüldüm. Kızmadım, öfkelenmedim. Ama çok üzüldüm. Benim oğlum böyle bir şey yapmaz dedim. Yapmaz çünkü. Yapmazdı. Tolga böyle bir çocuk değil Selin. Ne oldu? Nasıl oldu? Bu hale geldi bilmiyorum. Bizim bu durumu toparlamamız lazım. Tolga'yı düştüğü bu çukurdan çekip almamız lazım. Tolga'yı eski günlerine döndürmemiz şart.
Biz mi?
Biz Selin. İkimiz. Bunun için senden yardım istiyorum. Böyle bir şeyi tek başıma yapmam mümkün değil. Çok uğraştım. Her şeyi denedim ama olmadı.
Bunun için bana yardım etmen gerekiyor. El ele verip eski Tolga'yı geri getirmemiz gerekiyor. Ama senin kendini toparlaman lazım. Aşkın için, sevdiğin adam için güçlü olman lazım. Kendi evini tekrar kurmak için dimdik ayakta durman gerekiyor. Ne diyorsun Selin? Var mısın, yok musun?
Baba ben Tolga'yı bu dünyada her şeyden çok seviyorum. Onun iyiliği için, mutluluğu için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
Aferin kızım.
Sezai.
Ne haber Tarık?
Senin ne işin var burada?
Allah kurtarsın. İyi gözüküyorsun.
Sezai abi tahsilat için geldi de.
Ne tahsilatı?
Tarık'cığım, yeğenine bir olup kızım İpek'in arabasını satmışsınız. Parasını sende bırakacağım mı sandın?
Sen nereden biliyorsun?
Aa! Ben söyledim. Herkese her şeyi ben söylüyorum. İyice beynin durdu senin ha.
Yeşim.
Çek defterini getirdim. Hatta kalem bile getirdim. Ya ben ne kadar güzel bir eşim ya. Bak senin adına her şeyi düşünüyorum, görüyor musun? Sezai abicim ne kadardı sana borcu?
2.500.000 lira. İpek'in ödediği rakam bu.
Ne?
Bence de. Ne? Ya o zamanın fiyatıydı. Şimdi her şey çok değişmiştir. Biz şunu 3 milyon 200 yapalım. Şanın yürüsün.
Yeşim saçmalama.
Ay doğru diyorsun, saçma oldu bu. Sen o parayı kullanmışsındır. Biz bunu 3 milyon 500 yapalım. Hı? Ellerin kelepçeli, ben yazarım senin yerine, hiç merak etme. Ama imzayı da sen at artık yani. Her şeyi de benden bekleme.
Bak, bunu imzalayacağımı düşünüyorsan yanılıyorsun sen.
Ay ben şahsen düşünüyorum.
Bence de imzalayacak.
Asla, asla imzalamıyorum.
İyi o zaman. Hazır elin kelepçeliyken ben de bir telefon görüşmesi yapayım.
Yeşim.
Çeki imzala Murat. Yoksa... Hadi.
Hı? Ha? Şöyle ya. Sezai abicim, buyurun.
Teşekkürler Yeşim.
Ay ne demek? Yenersoy ailesi olarak bizim için bir zevkti. Değil mi kocacığım? Sezai abicim gidelim mi? Benim birkaç işim var da.
Hadi çıkalım. Görüşürüz Tarık.
Muratçım görüşürüz. Akşam eve geç kalma. Özgürlüğünü kutlayacağız.
Nereye gidiyorsun? Kelepçe, kelepçeyi çözün.
Ha, onu polis Ay pardon, oyuncu arkadaşlar çıkaracak. Hadi ciao.
Yeşim! Allah belanı versin Yeşim, Allah belanı versin. Mahvedeceğim seni. <laughs> Mahvedeceğim. Oh, mahvedeceğim seni. Oh.
Kahraman Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hanımefendi siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ne kadar güzel bir yermiş burası.
Evet, çok güzeldir.
Bayıldım. Nasıl daha önce gelmemişim, hiç görmemişim bile.
Beğenmene sevindim. Ben de çok severim. Çok acıktık.
Çok, çok acıktık.
Tamam, hemen siparişleri veriyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Oylum, sana hayatımın en anlamlı, en özel ve cevabı benim için en önemli sorusunu sormak istiyorum. Benimle evlenir misin?
Kahraman ben hala evliyim.
İmzaladığın anda bitecek bu evlilik.